İyi günler değerli izleyiciler. Perşembe gününe geldik. Şimdi bugün çok önemli bir toplantı var. Bu saatlerden sonra onlara geçeceğiz zaten. NATO toplantısı var ve Brüksel'deki bu toplantıda işte Ukrayna Savaşı ile ilgili NATO'nun bundan sonraki herhalde stratejisi belli olacak. Çünkü Amerika Başkanı Biden da kalktı geldi Avrupa'ya. Tayyip Erdoğan da gidiyor. Tabii bir görüşme, geçen hafta söylemiştim hani görüşme için çok herhalde çırpınıyorlardır diye. Şu anda belli değil. Programda gözükmüyor ama orada bir çaba harcayacaklardır ve mutlaka Tayyip Erdoğan Biden'la görüşmüş olmanın zaferini kazanmış bir şekilde Türkiye'ye dönmek isteyecektir. Çünkü buna çok ihtiyacı var. Niye? Şimdi işte ona geleceğim. Bugün size çok özel bir kulis aktarmaya çalışıyorum. Çünkü bu kulisin gerçekleşmesi ya da bir şekilde harekete geçirmesi halinde neler olabileceğini düşünmek bile beni rahatsız ediyor. Onu da söyleyeyim. Hep anlattığım bir konu var. Hani Ankara'da iktidar içinde bazı gruplar oluşuyor. Tayyip Erdoğan sonrası için formüller ya da Tayyip Erdoğan'ı gönderme formülleri ya da bir şekilde Tayyip Erdoğan giderse ne olacak formülleri. İşte Şahinler grubu var. Efendim işte daha partiyi tutmaya çalışanlar var. Damat ve arkadaşları var ki şu anda damat ve arkadaşları görüyorsunuz. Çok yoğun çaba içindeler. Özellikle Sabah grubu bu konuda üs olmuş vaziyette. İşte kitabıyla birlikte istifa ettiğinden bu yana hiç kamuoyunun önüne çıkmamış olan damat tekrar parlatılıyor, bir şeyler yapılıyor. Ama ben size daha vahim, daha tehlikeli bir grubun oluştuğunu ve bu grubun her an harekete geçmek üzere bir takım işaretler beklediğini söyleyeyim. Şimdi kamuoyunda da siyasi çevrelerde de şöyle bir algı var. Ya Devlet Bahçeli niye bu kadar destek veriyor Tayyip Erdoğan'a? Akıl sır erdiremiyor kimse. Çünkü seçimlerden, yani 2018 seçimlerinden kısa bir süre önce, 15 Temmuz'dan hemen önce çok ağır şeyler söyleyen Tayyip Erdoğan için, Tayyip Erdoğan'ı teröristlikle suçlayan, PKK'nın hizmetinde olmakla suçlayan, Amerikan uşağı olmakla suçlayan Bahçeli biliyorsunuz bir anda bu tarafa geçti ve o günden bu yana Tayyip Erdoğan en rahat iktidar dönemini yaşıyor. Yani bu Cumhurbaşkanlığı sıfatıyla hem ilk sembolik olduğunda hem de işte o 2018 seçimlerinden sonra. Ama şöyle de bir algı var. Efendim Bahçeli oraya görevli olarak zaten oturtuldu. Tayyip Erdoğan'ın başında bekçidir. Tayyip Erdoğan'ın inmesi gerektiği an yapılacak olan yine Bahçeli tarafından başlatılacaktır. <clears throat> Daha önce olduğu gibi. Hakikaten geçmişe döndüğümüz zaman gerek 2002'de, gerek 2010'da, gerek 2015'te, gerek 2018, 17'de hep Bahçeli'nin attığı adımların sonrasında ülke ya seçime gitti, ya referanduma gitti ya da işte Tayyip Erdoğan'a iktidarı çıkardı. Onun için beklenti şu: Tayyip Erdoğan'ı gönderme görevi zaten Bahçeli'nin. Şimdi bununla ilgili çok ciddi bir takım emareler var.
Nedir bu? Son Alparslan Kuytul olayı, bu Furkancılara yönelik <clears throat> polisin orantısız ötesi diyeceğim artık. Çünkü çok hakikaten bir şey kullandılar, güç kullandılar. Bu AKP'nin içinde çok ciddi bir sıkıntı yaratıyor. Özellikle AKP'nin mütedeyyin kesimi, yani saf, dindar insanlar ki kitleyi oluşturan, onlar bu işten şöyle rahatsızlar. Yahu yani nasıl oluyor? Biz hani böyle türbanlı bacı, çarşaflı bacı, yok efendim hacımız, hocamız falan derken bunlar yerlerde sürükleniyor. Biz bunun altından nasıl kalkarız diye. Dikkat ederseniz Tayyip Erdoğan hala konuşmadı. Süleyman Soylu çıktı, hem polisi savundu hem de Kuytul hakkında çok ağır ithamlarda bulundu. Ki doğru olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu biliyoruz. Yani bu Furkan Vakfı pek o kadar da makbul falan bir şey değil ve bana göre de hani din, imam falan onlarla da çok alakalı değil. Ama AKP içinde çok ciddi bir tepki topladıklarını da biliyoruz. Biliyoruz ama onlara böyle muamele edilmesi de geleceğe yönelik hesaplarda AKP'lilerin kafasını karıştırıyor ve ya eyvah ne oluyor diyorlar. Bu bir. İki, çok ağır bir ekonomik kriz altındayız. Siz bakmayın şu anda bir saray ve çevresi, başta işte bakanlar yendik, bitirdik falan ama yaşıyoruz kardeşim. Hepimiz de görüyoruz, biliyoruz ne kadar büyük sıkıntılarda olduğumuzu. Hepsi ortada ve bu AKP'ye çok ciddi bir şekilde oy kaybettiriyor. Şu anda belki şu anda seçim yapısı o seçim anketlerinin falan çok dışında korkunç bir sonuç çıkabilir AKP'nin aleyhine. İşte şimdi onu düzeltebilmek için baktım bugün gene saray medyası başlamış, işte Ukrayna olayı, ekonomideki düzelme eğilimi, işte bu köprünün muhteşemliği falan oyları tekrar geri getiriyor diye. Bana göre hepsi şey, hani wishful thinking dedikleri var ya, hani ah keşke öyle olsa diye. Hiç öyle değil. Sokağa çıktığınız zaman öyle değil. Siz bakmayın öyle 35'ler 36'lar falan gösteren anket şirketlerine, 30'un altında olduğu kesin, bana göre daha da dramatik düşebilir. Ha ama bu elimizde söyleyecek bir şey yok yani, kendi kendimize gelin güvey olmayalım diyorum. Tekrar Ankara'ya geçeyim. İşte şimdi Bahçeli'nin birdenbire Süleyman Soylu'ya anormal sahip çıkması ve polisin alnından öperim demesi, polisin bu şiddetini kutsaması bir anda Ankara'da kafaları karmakarışık etmiş sarayda da yahu ne oluyor diye. Çünkü aynı şey endişe sarayda var. Yani Bahçeli son anda bir oyun oynayabilir. Şimdi bunun emareleri de var tabii. Birincisi Süleyman Soylu. Bakın Süleyman Soylu Furkan olayında hemen vaziyet aldı ve Tayyip Erdoğan'dan da önce bir tavır koydu ortaya. Bak Tayyip Erdoğan hala konuşamadı. Yok efendim sesi kısıkmış da evinde yatıyormuş da işte 24'ünde şeye gitmek için ne derler Brüksel'e gitmek için hani sağlığının falan tam yerine gelmesi lazımmış, onun için çıkmıyormuş falan. Bunların hepsi hikaye. Yazılı bir açıklama bile yapardı yani o konuda. Süleyman Soylu çok sert bir şekilde Dinci bir örgütün karşısında konumlandı. Bahçeli müthiş bir destek verdi. Bunları birleştirdiğimiz zaman ortaya bir gerçek çıkıyor. İşte benim daha önce defalarca sözünü ettiğim bu Şahin grubu, belki de Voltran dedikleri, hani var ya, o üçü bir araya gelince Voltran oluyor. Onu oluşturmak için harekete geçmiş durumdalar. Şimdi burada isminin kamuoyunda çok bilinmeyen ama MİT müsteşarlığı döneminden beri çok önemli konumlarda oldu. Çok önemli bir takım işler yapan, iyi anlamda bakın söylemiyorum. Yani çok kritik durumlarda müdahalelerde bulunan Şenkal Atasagun, eski MİT müsteşarının şu anda MHP'nin genel merkezinde bir katı olduğu, burada çalıştığı ve Devlet Bahçeli'nin son zamanlardaki bütün politikalarının da buradaki Şenkal Atasagun ve ekibi tarafından hazırlanıp yönlendirildiği konusunda. Bu ekip Bahçeli'nin manevi liderliğinde bir saray darbesi gibi bir durumla Tayyip Erdoğan'ı belki de yerinden edip mesela Soylu ya da Hulusi Akar'ı bir şekilde o makama getirip ya da o konuma getirip yola öyle devam etme planları yapıyorlar. Şimdi bu açıklıkta belki ilk defa ben söylüyorum burada ama bu uzun zamandır konuşulan bir şey. Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu koşulları Tayyip Erdoğan'la aşma ihtimalinin daha düşük olduğunu gören çok geniş bir çevre var. Efendim bu çevre muhaliflerin içinde mi, iktidarın içinde mi, muhaliflerle anlaşır anlaşmaz. Şimdi oralar hep bir karanlık. Ama şu var, Tayyip Erdoğan'ı bir şekilde oradan göndermek kolay değil. Çünkü neden? Tayyip Erdoğan'ı oradan götürdüğünüz andan itibaren çok ağır bir takım bedelleri var bunun. Tayyip Erdoğan ve ekibine. Şimdi bunu yaşamamak için devletin bütün çarklarını elinde tutan o ekip de elinden geleni yapıyor ve yapmakta. Yani o İbrahim Kalınlar, Fahrettin Altunlar görmüyor musunuz? O sarayda adını bilmediğimiz, aslında bakan diye ortaya konmuş olan o bürokratların, o devlet memurlarının arkasındaki adamlar şu anda inanın şu köprü olayındaki eleştirilerle filan da birleştirince çok ciddi bir endişe ve korku içindeler. Ve Tayyip Erdoğan giderse çok ciddi bir anayasal suç işleme iddiasıyla karşı karşıya kalacaklarını biliyorlar. En başta zaten AKP Genel Başkanı bu endişe içinde ve büyük bir ihtimalle de kamuoyunun gözünden çok uzak bir şekilde bir takım görüşmeler, pazarlıklar yapıldığı da bana göre çok hayal ürünü değil. Çünkü en azından bir tanesini ben size anlattım. Meral Akşener'in çok yakınıyla yapılan telefon görüşmesinde Meral Akşener'e bir çağrı yaptığını ve bir şekilde yumuşak geçiş olabileceğini ama kendisi dahil 400 kişi için bir koruma talebinde bulunduğunu zaten ben sizlere aktarmıştım. Ha, yalanlamaya kalktılar, oldu bu oldu, hiçbiri olmadı. Arkasından Bahçeli şeyi yalanlamaya kalktılar, o da olmadı. Gül'ü. Arkasından Tansu Çiller oldu biliyorsunuz. O. Hepsi bakın birbirine bağlı. Bunların tek şeyi var. Tayyip Erdoğan görevini belki de bırakmak istiyor. Çünkü iş çok çetrefilli hale geldi ve şu anda ayakta duruyorsa da zaten tamamen dış güçlerin desteğiyle duruyor. Çünkü şu an itibariyle tamamen şey almış durumdalar, kıskacı almış durumdalar Batı ülkeleri, başta Amerika, NATO ve Avrupa Birliği üyeleri. Onun için Türkiye'nin önü böyle bir şekilde açılıyormuş gibi oluyor ve Tayyip Erdoğan iktidarda tutuluyor. Bakın, tutuluyor. Bunun ben başka bir izahını göremiyorum. Çünkü bütün dünyaya kök söktürürlerken bir tek Türkiye, oligarklar da geliyor gayet rahat, teknelerini getiriyorlar, paralarını göğe getiriyorlar, uçuşlar yapılıyor, turistler gidiyor geliyor, hala uçak seferleri devam ediyor. Rusya hiçbir şekilde ruble talebinde falan bulunmuyor. Ha, demek ki Türkiye bir iş için kullanılacak. O zaman da Erdoğan'a deniyor ki arkadaş sen uslu uslu dur, senin üzerinden yaparız, sen de bu sayede iktidarını devam ettirirsin. Hissiyatım bu, gördüğüm bu. Yani bunu diyemezsiniz zaten. Ama bütün olaylara baktığınız zaman bunun böyle aktığı görülüyor. İşte bu aşamada hani kendine belki de derin devlet diyen ya da işte biz kadim yöneticiler bizleriz diyenler de kendilerine bir görev atfetmeye çalışıyor gibi hissediyorum. MHP Genel Merkezi'ndeki bu bir takım gelişmeleri izledikçe. Tahmin edersiniz bazı şeyleri böyle çok gümbür gümbür söylemek o kadar kolay değil. Yurt dışındaki bazı arkadaşlar daha belki rahat anlatıyorlar. Yani bu tür bunu anlatan olmadı da hani daha rahat konuşabiliyorlar ama hani mazur görün, anca bu kadarını size söyleyebiliyorum. Muhalefetin bu konuda ne yapması gerektiğini de size yarın anlatmak istiyorum. Yani öyle bilgiçlikle söylemiyorum ama yani ne olabilir muhalefet? Çünkü burada muhalefete çok iş düşecek ve hani hem çok avantajlı bir durum hem de çok dezavantajlı bir durum. İşte burada hata yapmadan nasıl yürüyebiliri elimden geldiğin kadar da yarın anlatmaya çalışacağım. Bugünlük bu kadar. Hepinize iyilikler diliyorum. Hoşça kalın.